Arkadaşlar bu soruda ne diyor? <clears throat> Pi eşittir 48x olmak üzere sinüs 13x, kosinüs 4x, sinüs 4x, kosinüs 13x bölü sinüs 9x çarpı sinüs 2x artı kosinüs 2x, kosinüs 9x diyor arkadaşlar. Burası nedir arkadaşlar? Dikkat ederseniz sinüs 13x artı 4x'in açılımıdır arkadaşlar. Burası nedir arkadaşlar? Sinüs sinüs ve kosinüs kosinüs. Sinüste bildiğiniz üzere sinüs kosinüs, kosinüste de kosinüs kosinüs sinüs sinüs oluyordu. Burası da nedir? Kosinüs 9x eksi 2x'tir arkadaşlar. Burada nedir bu? Sinüs 17x. Burası nedir arkadaşlar? Kosinüs 7x. Şimdi 180 derece 48x ise 90 derece nedir arkadaşlar? 24x'tir. Bakın 17, 7 daha 24. 17x artı 7x eşittir nedir bu? 24x'tir. Yani 90 derecedir arkadaşlar. Burada 7x neye eşittir? 90 eksi 17x'e eşittir arkadaşlar. Burada şunu yazarsak sinüs 17x eşittir kosinüs 7x yerine de kosinüs 90 eksi 17x yazarsak arkadaşlar. Şimdi biz 90'ı 180 270'i gördüğümüz zaman siliyorduk. Kosinüs 90 gittiği zaman ne kalıyordu? Sinüs 17x kalıyordu. Burası 90'dan birazcık açı çıkarırsanız nereye gelir? Birinci bölgeye. Onun için burası da nedir arkadaşlar? Bizim burası birinci bölge olduğu için artıdır. Sinüs 17x. Burası da sinüs 17x olduğuna göre bunları birbirine bölersek aynı şeyler birbirine bölündüğü zaman 1'dir arkadaşlar. Bu ve daha fazlası arkadaşlar trigonometrik derslerimizde. Hoşça kalınız arkadaşlar.